Thanos dünyamıza geldi. Ve sonsuzluk eldiveni şu anda onda. Bu insanlık için çok büyük bir tehlike.
Yakında bu evreni ben yöneteceğim. Kimse bana karşı koyamaz. Benim adım Thanos. Ben yenilmezim.
Merhaba sayın seyirciler. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Dünyamız şu anda çok büyük bir tehlikede. Çünkü Thanos denilen yaratık 30 yıl sonra dünyamıza tekrardan geri döndü. Hem de bu sefer sonsuzluk eldiveniyle. Onu durduracak hiçbir süper kahraman dünyamızda şu anda bulunmuyor. Yani kısacası ayva yedik kardeşlerim. Eğer canınız hemen varsa şu anda kaçsın. Ana!
Hayır olamaz, biz ne yapacağız? Hey bir dakika. Eğer şu anda gidip videoyu beğenirsen ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarsan inşallah dilediğin şey önüne düşer. Amin. Hadi videoya devam edelim. Thanos tekrardan dünyamıza geri geldi. Ve şu anda onu durduracak hiçbir süper kahraman yok. Hepsi yaşlanıp öldü. Herhalde bu sefer ayvayı cidden de yedik. Acaba biz Arda'yla durdurabilir miyiz? Hayır hayır, böyle bir şey imkansız. Buna gücümüz yetmez. Çünkü biz ne süper kahramanız ne de bir şeyiz. Biz sadece insanız. Aman Allah'ım, ne yapacağız? Allah'ım bize sen yardım et. Ha? Ha? Lan? Ne oluyor? Ha, yağmur yağmaya başladı.
<laughs>
Ha? Sen de kimsin?
Sen benim kim olduğumu boş ver evlat. Ben sana yardım etmeye geldim.
Nasıl yani? Sen bana yardım mı edeceksin?
Evet evlat, ben sana yardım edeceğim. Ve sen de karşılığında Thanos ile savaşacaksın.
<laughs> Ya cidden dedeciğim bak beni güldürme ya. Ben Thanos'la nasıl savaşayım? Benim gücüm yetmez ki.
<laughs>
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Sana vereceğim güçler ile ve ekipmanlar ile Thanos'u yenebilirsin evlat. Bana güven. <laughs>
Oha, ciddi misin? Nasıl bir şey olacağım peki? Elimden böyle ağ atacak mıyım? Veya da böyle Süpermen gibi uçacak mıyım? Veya da dur Batman mi yapacaksın beni?
Ah, birazcık geri zekalı olabilirsin evlat. Neyse ama süper kahraman olmanı engellemez.
Aa, aksakallı dede bak ama ayıp oluyor, bana geri zekalı falan diyorsun.
İlk öncelikle bu bloklar ile Arda ile birlikte ev yapacaksınız. Alın bakalım, bu bloklar hiçbir şekilde kırılmıyor ve yenilmiyor. Bunları sonsuzluktan getirdim.
Vay canına, bu bloklar efsane.
Al bakalım evlat. Bunlar ile savaşacaksın Thanos'la. Bu kılıç en efsanesi.
İyi adamım, baksana şuna, efsane oldu. Wow. Peki ben hangi süper kahramanım aksakallı dede?
Ah,
Tamam ya kızma, tamam, özür dilerim.
Bunlar da Arda'nın ekipmanları. Bunları Arda'ya vereceksin.
Bunlar da Arda'nın mı? Wow, bunlar da çok iyiymiş.
Hazır mısın bakalım?
Neye hazırım?
Savaş vakti evlat.
Aa, hayır bir dakika. Hayır dede. Hayır. Aa, ne oluyor bana? Aa, hayır. Aa, nereye geldim ben? Aa, kardeşim.
Hadi yakalayacağım, hadi. Aa, hadi yakalayacağım, hadi seni yakalayacağım seni pislik popo.
Kardeşim ne yapıyorsun sen burada?
Birader şu anda kendi popomu yakalamaya çalışıyorum, beklesene beni.
Ne diyorsun sen ya?
Bekle bekle. Ah birader sen mi geldin?
Evet birader ben geldim. Baksana ışınlandım buraya.
Ne diyorsun oğlum, kafan mı iyi senin, ne ışınlanması?
Kardeşim Thanos dünyamıza geldi.
Ne? Thanos dünyamıza mı gelmiş?
Evet birader ama onu biz yeneceğiz, tamam mı?
<laughs> O nasıl olacak kardeşim, bir söylesene. Thanos'u sence biz yenebilir miyiz? Onda sonsuzluk eldiveni var.
Kardeşim işte yenebiliriz. Ne oldu biliyor musun? Gökyüzünden kardeşim aksakallı dede geldi benim yanıma.
Aksakallı dede mi? Birader sen bence iyice kafayı yemişsin.
Hayır kardeşim ben kafayı falan yemedim. Bak şimdi sana ne vereceğim. Bak birader görüyor musun? O bana bu bloğu verdi. Bu seninmiş. Bu da benim. Blokları kardeşim sonsuzluktan getirmiş. Bu bloklar sayesinde şimdi en güvenli evimizi yapacağız. Bu evler hiçbir şekilde zarar görmeyecekmiş.
Oha nasıl lan? Ben hayatımda böyle bir blok görmedim.
Evet birader ben de görmedim. Al kardeşim, o sana bunları verdi. Bunların hepsi senin, tamam mı?
Ne? Vay canına! Bunlar ne?
İşte kardeşim bunları aksakallı dede verdi. Thanos ile savaşacağız. Hadi bakalım kardeşim evimizi yapmaya başlayalım. Ben evim birader gerçeklik taşından yapacağım. Bak benimkisi gerçeklik taşında.
Ben de birader uzay taşından yapacağım evimi, bak uzay taşı bu.
Tamamdır kardeşim, hadi evimizi yapmaya hızlıca başlayalım. Bu Thanos'u yeneceğiz birader, merak etme. O bizden çok kötü büyük şekilde darbe yiyecek kardeşim. Umarım bundan sonra bir daha dünyaya gelmez.
Birader onu yok edeceğiz ve onun sonsuzluk eldiveni biz alacağız.
Aynen öyle kardeşim, hadi bakalım. Evimizi biz yapmaya başlayalım şöyle. Evimiz çok güvenli olacak birader. Çok güvenli yapmamız lazım. Zaten çok güvenli kardeşim. Bu taşlar hiçbir şekilde kırılmıyor. Bunları aksakallı dede sonsuzluktan getirmiş.
Birader aksakallı dediğin adı ne acaba?
Ha, bilmiyorum ki kardeşim. Aa, ben de merak ettim ya. Acaba adı neydi? Hiç sormadım.
Acaba kardeşim ondan para istesek bize verir miydi?
Aa, harbi lan. Keşke para isteseydim ya.
Of birader ya, hay senin aklına ben. Keşke para isteseydin de belki de şu an milyoner olmuştuk.
Neyse kardeşim, eğer bir kez daha aksakallı dedeyi görürsek bu sefer para isterim, tamam mı? Ama şimdi bizim evimizi yapmaya başlamamız lazım. Şimdi ben buraya böyle kırılmaz camlarımızı koydum. Hadi bakalım o zaman şöyle kapılarımızı da şöyle hemen koyalım, tamamdır. Buraları da şöyle koyalım. Evet, kapılarımız da görmüş olduğunuz gibi gerçeklik taşı şeklinde oldu. Şimdi evimizin etrafına bir tane bir duvar çekmemiz lazım. Hadi bakalım şu duvarımızı çekelim hızlı bir şekilde. Evimiz tabii ki de çok güvenli olacak. Zaten çok güvenli. Çalışkan ailesi sayesinde o Thanos'u yok edeceğiz. Hadi bakalım şimdi şöyle duvarımızı hemen yapalım.
Hop şöyle. Şuradan şöyle getirelim bakalım. Aynı şekilde buraya da şöyle getirelim. Buraya da şöyle getirelim bakalım. Hop. Evet, şimdi bu ortada kalan boş yere de bu kırılmaz camlarımızdan ekleyeceğiz. Hadi bakalım şöyle bu kırılmaz camlarımızı da şöyle hızlı bir şekilde ekleyelim. Tamamdır, buraya ekledik. Aynı şekilde buraya da şöyle ekleyelim. Sonra buraya da ekleyelim. Buraya kıralım. Buraya kapılar eklenecek. Aynı şekilde o kapıdan buraya da ekliyoruz şöyle, tamamdır. Buraları da ekleyelim şöyle. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu evim. Görmüş olduğunuz gibi yerleri de şimdi katman kayasına çevireceğim hemen. Şöyle hop, görmüş olduğunuz gibi yerleri de katman kayasına çevirdim. Ve şimdi evimizin etrafına lav tuzağını ekleyeceğiz. Hemen şöyle lav tuzağını da ekleyelim bakalım. Tamamdır, şuraya şöyle ekleyelim. Aynı şekilde bu tarafa da şöyle ekleyelim. Aynı şekilde diğer tarafına da ekledik. Evet, evim çok güzel oldu. Arda'ya bakalım, Arda ne yapmış? Oo birader, evin çok iyi lan.
Evet kardeşim, ben de evimi yapıyorum, sen yaptın mı?
Şimdi evimizin içine bir tane yatak ekleyeceğim ve bir tane de sandık ekleyeceğim. Bu sandığımızın içine Aksakal Dede'nin verdiği bana ekipmanları ekledim. Şöyle kapımızı kapatalım. Evimizin etrafına bir kez daha lavdan tuzak eklememiz lazım. Aynı şekilde şuraya şöyle ekleyelim, tamamdır. Bu tarafa da ekleyelim. Aynı şekilde bu tarafa da şöyle ekleyeceğiz. Tamamdır, şimdi bu tarafa da şöyle ekleyelim. Şimdi buraya örümcek ağlarımızı ekleyelim bakalım. Şöyle örümcek ağları sayesinde Thanos'u belki de durdurabiliriz, yavaşlatabiliriz. Örümcek ağlarına eğer yakalanırsa Thanos, onu hızlı bir şekilde öldürebiliriz o yüzden. Hadi bakalım şöyle örümcek ağlarımızı da ekleyelim. Hızlı bu şekilde evimiz çok güzel oldu. Aksakallı dede sayesinde. İnşallah Thanos'u yeneceğiz. Thanos bize hiçbir şekilde karşı koyamayacak. Hadi bakalım şöyle ekleyelim şunları, tamamdır. Aynı şekilde bu tarafa da şöyle ekleyelim. Hop şöyle. Hadi bakalım, çok güzel oluyor evimiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi örümcek ağlarını da ekledim.
Birader bak, benim evim bitti.
Evim bitti mi? Oha, çok güzel olmuş kardeşim. Evin içine girebilir miyim?
Evet birader, girip bakabilirsin.
Tamamdır kardeşim, şöyle gireyim şimdi. Oha, çok güzel. Kardeşim baksana, burada bilgisayar falan da var. Bu bilgisayarlar ne için?
Birader biliyorsun yani ben hacker olduğum için belki Thanos'u hackleyebilirim.
He, anladım kardeşim, çok mantıklıymış.
Bana kim karşı çıkacaksa onları yok ederim. Çünkü ben Thanos. Ben yenilmezim.
Ha, bu ses de ne böyle? Bir dakika. Yoksa Thanos! Olamaz, Thanos gelmiş.
Birader hadi, ben savaş ekipmanlarımı giydim. Bu Thanos'u yok edelim birader.
Hemen şimdi savaş ekipmanlarımı almam lazım şöyle. Evet, savaşa hazırım.
Siz iki insanoğlu beni yenebileceğinizi mi zannettiniz? Siz insanlar çok acizsiniz. Ben ise sizin tanrınızım. Ben Thanos'um. Siz bana itaat edeceksiniz.
Ne? Biz sana itaat mi edeceğiz?
Evet, aksi takdirde sizi yok ederim.
Öyle mi canım? Hadi gelip bir denesene bakalım neymiş, bizi yok edecekmiş ya. Allah Allah, sen daha ananın karnından yeni çıkarken biz buralarda savaşıyorduk oğlum.
<laughs> Sizi yok etmekten zevk alacağım.
Hadi birader, sonun işini bitirelim şimdi.
Seni yok edeceğim Bücür.
Seni geberteceğim, gel bakalım buraya Thanos. İşim bitecek. Bizimle savaşmayın neymiş? Sana gününü göstereceğim oğlum. İşini bitireceğim senin, gel buraya, al bakalım. Hayır olamaz, çok güçlü.
Gel buraya, yok edeceğim sizi, yok edeceğim.
Arda birader yardım etsene. Hadi gel buraya. Gel buraya. Öldüreceğim seni, al bakalım. Al bakalım. Hayır olamaz. Arda birader vur bakalım şuna, vur.
Vururum kardeşim, işini bitiriyorum bunu, merak etme. Gel bakalım buraya Thanos, işini bitireceğim senin. Al bakalım şunu şöyle. Hayır olamaz, lavda yanıyorum. Aa.
Bekle kardeşim, yardıma geldim. Arkadaşımı rahat bırak seni pislik Thanos. Al bakalım oğlum, işin bitti senin. Hiçbir şansın kalmadı. Al bakalım şunu. Vur birader, vur.
Vururum, geber Thanos. Hadi geber Thanos, al bakalım.
Hayır, olamaz, yok edemezsiniz beni.
Birader, Thanos'u yok etmeyi başardık sonunda.
Oh, bayağı zordu birader. Ama Thanos'u yok ettik.
Evet kardeşim, bu dünyayı Thanos gibi tehlikeden kurtarmayı başardık.
Evet kardeşim, Thanos artık bize iyi sataşamaz. Ve kardeşim her zaman bu böyle olacak. Çalışkan ailesi ölmez.
Bu savaş bitmez.
<laughs> Aferin evlatlar, bunu başaracağınızı biliyordum. <laughs>
Evet canım alem, bugünkü maceramızın da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi Thanos'u yok ettik arkadaşlar. Bundan sonra dünyada Thanos gibi tehlike yok. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Bakın solda çıkan videoya eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin. Arkadaşlar bakın solda bir tane video var. İşaret ettiğim yere tıklarsınız eğer o videoyu izlerseniz bütün dualarınız gerçek oluyormuş vallahi. Ben o videoyu tıkladım ve benim gerçek oldu. Hadi bakalım size tıklayın, sizin de gerçek olsun. Görüşmek üzere, bakın bay bay.